Merhaba, ben Neşe Yaşın. Aynı Denizin Kıyısında başlıklı podcast serimiz için Kıbrıs'a uğruyoruz. Kıbrıslılar kadar biz kimiz, biz nereliyiz sorusuna takılan bir ülke halkı az bulunur. Dünya haritası üzerindeki yerine bakınca hem Asyalı, hem Afrikalı, hem kültürel geçmişiyle hayali Avrupa haritasında ama en çok da Akdenizli ve Orta Doğuludur şu küçük ada. Günümüzde Akdeniz çeşitliliğe, kültürler arası buluşmaya, diyaloğa ve melezliğe işaret ederken Orta Doğu ayrılığa ve etnik çatışmaya denk düşüyor. Kıbrıs'ın da böyle iki yanı var: Akdenizliliği ve Orta Doğululuğu. Burada kimliklerin birine olumlu anlamlar, ötekine olumsuz anlamlar atfetmişim gibi dursa da Orta Doğu ve Orta Doğululuk meselesinin çok da gönüllü paylaşılmış bir kimlik olduğunu söylemek mümkün değil. Orta Doğu İngilizler tarafından vaftiz edilmiş bir coğrafya. Orta Doğu sözcüğü bin dokuz yüzlü yıllarda İngilizler tarafından popüler hale getirilmiş ve Avrupa merkezci bir bakış taşıdığına dair itirazlar almış. B M belgelerinde çeşitli itirazlardan sonra kullanılmayan Kuzeybatı Asya, Yakın Doğu diye tanımlanan bir coğrafya. Yine eski İngiliz sömürgesi olan pek çok yerde olduğu gibi mesela Filistin, Hindistan bölünmeden nasibini almış. Aslında Orta Doğu'nun kendisi büyük bir çeşitlilik coğrafyası. Üç dinin Hristiyanlık, İslam, Judaizmin doğum yeri. Pek çok etnik grubun Arap, Türk, Fars, Yahudi, Mısırlı, Gürcü, Kürt, Rum, Maroni, Ermeni, Azeri, Berberi vesaire yaşadığı pek çok farklı dilin konuşulduğu yer. Orta Doğu sözcüğü bir anlamda en çok da politik bir tanım olarak işlev görüyor. Çatışmanın, kargaşanın, netleşmemiş sınırların coğrafyası olarak. Akdeniz ise daha çok Batı Akdenizlilik boyutuyla kimlikler hiyerarşisinde daha olumlu bir yer işgal ediyor. Braudel çok daha geniş bir coğrafik kapsam içinde görür Akdeniz'i. Irak ve Mısır'ın büyük uygarlıklarını, Rus steplerini, Alman ormanlarını, Sahara çöllerini de Akdeniz'e katar. Onun için Akdeniz dünya tarihinin önemli bir unsurudur. İnsanlık tarihi açısından iki temayı vurgular: teknoloji ve değişim. Benzerlikler ve farklılıklar bir denizde kesişir. Deniz ayrıştıran değil buluşturandır ve bizi yerelliklerin kafesinden kurtarıp doğru perspektifi gösterir. Bir sentez ve sinkretizm, değişik fikirleri barışıp buluşturmak mekanıdır. Şair Lorca'nın da dediği gibi bir ve bölünmezdir. Kimlikler bildiğimiz gibi çoğu zaman uydurulmuş, tahayyül edilmiş kategorilemeler. Ve de kimlikler durağan, kutsal ve sonsuz gibi algılansalar da dinamik ve değişkendirler. Akdeniz kimliği de statik ve kutsanmış bir kesinlik değil ama gelişen canlı bir kimlik. Yüzyılın diasporalarının coğrafyada katmanlaşarak yer almasının ve bunların kültürlerinin ve göreneklerinin karışımının gerçekleştiği yer. Çoklu kimlikler, dolaşımda olan kimlikler, sürekli kesişmeler içindeki kimlikler coğrafyası, bize göç edenin getirdiği ve aldığı, göç alanın aldığı ve verdiğiyle birlikte bir kimliksel dinamizm sunar. Kimliklerin hareketsizliği ise yanlış, tutucu bir politik yanılgıdır. Akdeniz'i bir yeni kimlikler marangozhanesi olarak da, daha doğrusu diyalektik bir ilişki içinde yenilenen bir kimlikler mekanı, buna dair didişmenin de sürdüğü dinamik bir coğrafya olarak da görebiliriz. Braudel'in de bir zamanlar yaptığı gibi Akdeniz'de keşfedilirken bu doğrultuda hareket edilebilir. Bir yandan birleştirici özellikler, diğer yandan değişimi getiren dinamikler gün ışığına çıkarılabilir. Kıbrıs'ın Akdeniz yanlarını şöyle sıralayabiliriz. Pek çok kültürün ve uygarlığın kesişme noktasında ve tarihi boyunca istilalarla ve bu kültürleri de tanımış bir ada. Etnik olarak karışık, kültürel bir melezlik taşıyor. Hatta dinsel bir Linobambaki melezliğinden de söz edebiliriz. Linobambaki, linen, keten, bambaki pamuk, yani evde Hristiyan, sokakta Müslüman e, diye tanımlayabileceğimiz Kıbrıs'ta yaşayan gruplar, bir e, e, insan grubu diyelim. Akdeniz coğrafyasının çeşitliliğini taşıyor e, Kıbrıs ve bir çeşit kültürel melanjdan dem vurulabilir. Mavi mi mavidir, cana yakın, heyecanlı ve keyif düşkünüdür. Köpüklerden bir aşk tanrıçası, tanrıçası doğurabilmiştir ve Stoacı Zenon'un memleketidir. Akdeniz'de milliyetçiliğin dalgalarıyla boğuşup oradan oraya sürüklenen küçük bir gemidir. Bir Mare Nostrum adasıdır. Hem Venedikli, hem Lüzinyan, hem Mısırlı, hem Elen, hem de Osmanlı'dır. Patriarkal Akdeniz onuruyla cebelleşse de bundan kaçıp kendini kuran açık göz bir kadın olduğu söylenebilir. Afrodit ve Adonis'in aşk adasıdır. Akdeniz'in göbeğinde olduğu için kendini en Akdenizlilerden sayar. Ama Lawrence Durrell Kıbrıs'tan arkadaşına yazdığı mektupta "Kıbrıs'tayım, burası Orta Doğu" der. Aslında Orta Doğu'dur Kıbrıs. Etnik sorunuyla boğuşur. Büyük ölçüde böl ve yönetin mirasıdır bu.
Yemekleri pek bir Orta Doğuludur. Molohia bir Mısır yemeğidir. Humus çorbası, şam işi, felafele ne demeli. Müslümanı ve Hristiyanıyla bir geç modernleşme yaralı bilinç mekanıdır. İngilizler geldikleri zaman vali bir parti verir ve şu uygarlaşmamış Kıbrıslı elitin giyim kuşam ve adap bilmediğinden söz eder anılarında. Kıbrıs'ta zeytin ağaçları hurmalarla buluşur. Üç dinin doğduğu bir coğrafya, sözün egemen olduğu, sözün şiddete doğru evrildiği yerdir. Mistik bir atmosfer taşır, kutsal mekanların adasıdır. Aslında ne Akdenizlilik ne de Orta Doğululuk. Bütün kimlikler içinde en çok Türklük ve Elenlik önemsenmiştir Kıbrıs'ta. Türklüğün Elenlikle, Elenliğin Türklükle savaşta tutuştuğu bu adada, üste üniformalar gibi giydirilen dışlayıcı ulusal kimlikler yalnızca acı vermiştir. Uğrunda acılar çekilen kimlikler ise acı verdikleri için bir türlü uzaklaşılamayan sevgililer gibidirler. Tahayyülün içindeki yücelik ve toprağın bedenine yönelik aşık kıskançlığı geleceği karartan göz bağıdır yalnızca. Kıbrıslılık bir kültürel melezlik halidir. Coğrafyayı temel alan bir kimlik tanımlaması üzerine kurulacak projeler kuşkusuz ki bu ışık ve aşk adasına daha parlak bir gelecek getirebilecektir.